Şimdi kaldığımız yerden devam edelim ve ödeme sayfasını tamamlayalım arkadaşlar. Burada yapacağımız işlemler, örneğin ödeme sayfasına baktığınızda burada bir masa no göndermeye çalışmışız. Hemen bunu kontrol edelim. FRM siparişlere geldiğimizde ödeme sayfasına arkadaşlar bakacağım. Hemen gelelim butonlara. Örneğin BTN ödeme hangi fonksiyonu çalıştırıyor? Bu fonksiyon. Bu fonksiyona baktığımda masa no diye bir değişken göndermiş miyim? Evet, göndermişim. Harika. Gönderdiğime göre artık bunun üzerinden, yani aldığım bu masa numarası üzerinden işlemler yapabilirim. Hemen gelelim ve FRM ödemeyi kodlamaya başlayalım. Burada ilk olarak şunu yapacağım. Masanın numarasını haliyle arkadaşlar self.ui.lbl ödeme ekranımı bir tanıtayım sizlere. LBL ödeme miydi? Hemen close diyeceğim. Open diyorum. Buradan FRM ödeme ekranımı çağırıyorum. Şimdi ödeme ekranına geldiğinde şu tablomuzun ismini bir bakalım. Bu tablonun ismi TV sipariş ödeme arkadaşlar. Bu tablonun kolonları ürün adı, adet, fiyat, not, ürün ID, adisyon ID, masa ID. Yani bizim sipariş eklerken kullandığımız tüm yapıları yine bu tablonun içerisine de eklemişim. Örneğin burada 3, 6, 7 tane kolon görmektesiniz. Bu kolonları yine verileri alırken kullanacağım. Ondan sonra şurada bir tane kutum var. Bakın bu kutunun ismi ne? LBL ödeme masa no. Buraya masa no'm gelecek. Örneğin şöyle bir masa 1 gibi bir şey göstereceğiz burada. Yine burada bir butonum var. Bu butona bastığımda BTN ürün getir. Yani ben masa 1'in BTN ürün getir butona bastığımda ne olacak? TV sipariş ödemede buradaki tabloda tüm ürünlerimin gelmesini istiyorum. Ondan sonra kart mı nakit mi seçeceğim. Burada yine toplam tutarımız var. Bakın LBL toplam tutar. Buraya toplam tutarı göstereceğim. Ve ondan sonra BTN ödeme yani hesap kapat butonuna bastığımda benim buradaki siparişlerim database'e kaydedilmiş olacak. Database'e kaydetme işlemlerini nereden yapıyorum? Hemen database tabloma geleceğim. Burada arkadaşlar hemen geleceğim. Hesap ödemeleri diye bir tablom var. Bu tabloya baktığınızda adisyon ID, ödeme türü, toplam tutar, tarih ve servis türü. Şimdi bu işlemleri adım adım yapacağız. Programı kısaca bir tanıtmak istedim. Şimdi ilk yapmam gereken LBL ödeme masa no'na setText ile arkadaşlar aldığım masa no'nu ne yapmak olacak? Göndermek olacak. SetText diyelim. Parantezlerimizi açalım ve masa no'nu buraya gönderelim. Bunu yaptıktan sonra artık butonları bağlayabiliriz. Şuraya butonları tıklanma olaylarına bağlama diyelim. Ve burada ilk olarak self.ui nokta arkadaşlar btn geri. Yani geri tuşumuzu şuradaki nerede? Şu geri tuşumuzu tanımlayalım. Bakın btn geri. Hemen btn geri diyeceğim. Nokta click cat nokta connect ile arkadaşlar bir tane fonksiyon oluşturacağım. Burada fonksiyonun ismi yine back application olabilir. Application diyebilirim. Hemen bu fonksiyona ne yapacağız? Geleceğiz. Buraya def back application dedikten sonra self parametremi vereceğim ve artık pass'ı buraya gönderebilirim.
Şimdi bunu yaptıktan sonra geri butonumuz şimdi tamam. Ondan sonra örneğin btn ürün getir butonu vardı. Self.ui.btn ürün getir butonumuz üzerinden yine ne yapacağız? Connect edeceğiz. Burada da ürün getirecek fonksiyonumuzu oluşturacağım. Örneğin buna da şey diyebiliriz. Populate table diyebiliriz. Hemen bu fonksiyonu da gelelim. Şurada oluşturalım. Def populate table self'i ve pass'ı da verelim. Ondan sonra son bir işlemimiz kaldı. Artık btn hesap kapata bastığımızda, yani şuna kapat bastığımızda buradaki tüm bilgileri, yani siparişleri, ödeme türünü, toplam tutarı alacak ve ondan sonra bizim database'imizi hesap ödemelerine kaydedecek. Bunun için de hemen fonksiyonumu oluşturacağım. Self ui nokta btn hesap kapat nokta connect. Burada da self nokta arkadaşlar close account diyebiliriz. Hemen bu fonksiyonumu da kopyalayacağım. Buraya vereceğim. Şimdi gelelim adım adım arkadaşlar işlemlerimizi yapalım. Şimdi geri butonunu hemen sıfırdan yazmaya gerek var mı? Yok. FRM siparişe gidelim. Buradaki geri butonunu kullanalım. Örneğin btn geri için fonksiyonumuz nerede? Burada. Şu fonksiyonu hop buradan kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Şimdi örneğin ödeme sayfasındayken geri butonuna bastığınızda hangi sayfaya gitmeniz gerekiyor arkadaşlar? Tekrardan sipariş sayfasına mı gidelim? Ana menüye mi gidelim? Masalara gidebiliriz. Yine FRM masalar burada kalsın. Örneğin ödeme tuşunda geriye bastığınızda siparişler sayfasına gitmeyelim. Tekrardan masalar sayfasına gitsin. O yüzden burayı hiç değiştirmeyeceğim. Ondan sonra btn ürün getiri artık ne yapacağım? Çağırabilirim. Şurayı da düzelteyim. Btn ürün getir olacak. Populate table fonksiyonumu oluşturmakla devam ediyorum. Şimdi burada yapacağım şey arkadaşlar, benim database'den ürünlerimi tek tek almak ve aldığım ürünleri de tablo üzerinde göstermek olacak. Yine burada uzuncana bir işlem yapacağız. Hadi o halde başlayalım. İlk olarak self nokta masa diye bir değişken oluşturacağım. Burada self nokta ui üzerinden lbl ödeme masa no'nu alacağım arkadaşlar. Nokta text diyeceğim. İlk etapta bunu alacağım. Bunu bir kontrol edelim tabii. Print ile nasıl bir masa no geliyor bunu görelim arkadaşlar. Self nokta masayı da yazdıralım. Ondan sonra devam edeceğiz. Burada self nokta masa no adında bir değişken oluşturacağım. Burada da yine integer, yani gelen self masa no'nu kontrol edeceğim. Tabii şu an bu nasıl geldiğini bilmediğim için şurayı boş bir string olarak bırakıyorum. Direkt self masa no'yu buraya vereceğim arkadaşlar. Nasıl bir değer geldiğini bilmediğim için self nokta masayı buna vereceğim.
Şimdi eğer buradaki kontrol sorunsuz bir şekilde geliyorsa burada bir filtreleme yapmamıza gerek kalmaz. O yüzden direkt şöyle de yapabiliriz. Zaten masa do düzgün geliyorsa direkt şuna masa no diyebiliriz arkadaşlar. Bu değişkeni oluşturduktan sonra servis türü yapalım. Self nokta servis türü diye bir değişkenim olacak. Servis türüm hatırlarsanız neydi? Normaldi. Çünkü tekrardan database'e kaydedeceğim için burada bakın servis türü, tarih, toplam tutar, ödeme türü, adisyon ID, bunları burada oluşturuyorum şu an. Örneğin masa no'nu masa ID gibi alacağız. Yine self nokta duruma da ne gönderiyoruz arkadaşlar? Tabii ki açık. Dedikten sonra artık devam edelim. Hemen database bağlantımızı başlatalım. Self nokta connection is not none diyeceğim. İki noktamı koyacağım. Burada yine try ve catch bloklarımızı oluşturalım. Except MySQL üzerinden aynı işlemi yapmayacağım arkadaşlar. Direkt kopyalayalım buradaki işlemleri. Şuraya yapıştıralım. Yine geleceğim else kısmına. Burada da print ile veri tabanı bağlantısı başarısız yazdıracağım. Şimdi artık işlemlerimi yapabilirim. Try'ın içine geliyorum. Try'ın içinde ilk olarak bir cursor objesi oluşturmakla işe başlayalım. Ondan sonra siparişleri veri tabanından alacağız. Cursor eşittir self nokta connection nokta cursor diyeceğim. Parantezlerimi açacağım. Parantezlerimi açtıktan sonra şuraya bir yorum satırı bırakalım. Diyelim ki siparişleri veri tabanından alma. Burada arkadaşlar bir tane yine sorgumuz olacak. Ama bu sorguyu direkt execute içerisinde yazacağım. Yani bir query oluşturmayacağım. Sorguyla şeyi aynı anda göndereceğim. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? Örneğin cursor nokta execute dediğimizde hatırlarsanız buraya ne yapıyorduk? Bir query'miz vardı. Query'den sonra virgül diyorduk. Burada da ne yapıyorduk? İçindeki verileri gönderiyorduk. Bunu direkt query yerine ne yapacağım? Sorgumu buraya yazacağım. Tek tek query de yazabilirim aslında. Herhangi bir sorun olmaz. İsterseniz de öyle yapalım. Hadi şuraya bir query oluşturalım. Aynı mantıktan devam edelim. Şimdi burada sorgumuz yine uzun bir sorgu olacak arkadaşlar. O yüzden sorgunun sadece size mantığını anlatacağım. Hemen sorgumu şuradan kopyalayacağım. Ve burada parantezlerimin içine şöyle sorgumu yapıştırayım. Ve şimdi dostlarım buraya geldiğinizde uzun cana bir kod görmektesiniz. Bu kod bizim için ne yapıyor? Şunu da şöyle alta alayım. Bu kod bizim için ne yapıyor dostlarım? İlk olarak bakın hangi tablo üzerinden? Satışlar tablosu üzerinden. Satışlar tablosuna gidiyor, as S diyor. Yani satışlar tablosunun kısaltmasını şu an S olarak kullanıyoruz. Ondan sonra bu tablo üzerinden bakın satışların ID'si, satışların ürün ID'si, satışların adisyon ID'si, satışların masa ID'si. Database'deki yani şuradaki satışlar tablosundaki Tüm verileri arkadaşlar tek tek alıyor. Bunları aldıktan sonra inner join diyoruz. Ürünler tablosuna giriyoruz. Ondan sonra örneğin buradaki ürün ID'ye eşit olan ürünün ID'sini alıyoruz. Yani bakın buradaki ürün ID'yi alacağım. Örneğin 14. Ondan sonra ne yapacağım? Ürünlere gideceğim. 14. ürün ne? Örneğin ızgara tavuk. Bunu bu şekilde ilişkilendireceğim ve bunu da bu satırda alacağım. Ondan sonra where, yani neye göre alacağız bunu? Tabii ki buradaki masa ID'mize göre alacağız arkadaşlar. Masa türüne ve servis türüne göre alacağız. Yani durumu açık olan, servis türü normal olan ve masa ID'si de gönderdiğimiz numara yani masa no'su olan yerden sen bunları çek. Ondan sonra yapmam gereken şu. Artık self nokta masa no'nu arkadaşlar göndereceğim. İlk olarak masa no diyelim. Virgül yine self nokta servis türü. Bunları direkt değişken olarak da tanımlayabiliriz aslında. Neden self olarak tanımlayalım ki? Şöyle yapalım. Şuraya masa no'nu yazdıracağız bu arada. Bunları direkt şöyle self demeyelim arkadaşlar. Burada da düzeltelim. Buraya masa no virgül servis türü ve virgül durumu göndereceğim. Yine aynı sırayla gönderiyorum. Ve ondan sonra benim execute sorgum ne olmuş oldu? Tamamlanmış oldu. Bundan sonra ne yapacağım? Hemen geliyorum arkadaşlar. Burada ilk olarak tabloyu temizlemem gerekiyor. Yani hangi tabloyu temizleyeceğim? Şurada gördüğünüz tablonun içinde herhangi bir veri varsa tabloyu boşaltmak için yine önceden yapmıştık hatırlıyorsanız. Şöyle bir sorgu ekliyorum. Örneğin şuraya diyelim ki işte tablodaki verileri varsa temizlensin diye bir sorgu ekleyeceğim. Bunun için ne yapıyorum? Self.ui üzerinden TV sipariş ödemeydi. Tablomun ismi bu şekilde miydi? Hemen tablomun ismini kontrol edeyim. Şöyle bakacağım arkadaşlar. TV sipariş ödeme. Şunu kopyalayalım. Şuraya verelim. Ondan sonra TV sipariş ödeme tablom üzerinden set row count'a 0 vereceğim ve tablomun artık içindeki veriler temizlenmiş olacak. Ondan sonra hemen bir toplam tutarı hesaplayacağımız bir değişken yazmamız gerekiyor. Neden? Çünkü buraya baktığımızda şurada bir toplam tutar diye bir şey var. Burada ne yapacağız? Ürünlerin adetiyle ürünlerin fiyatlarını çarpacağız. Toplam tutarı göndereceğiz. Hadi bunu da yapalım. İlk olarak burada işte toplam tutarı hesaplama diyelim. Ama burada şunu yapalım. Total price ile en başta bunu sıfırı verelim arkadaşlar. Yani ilk değeri sıfır olsun. Aşağıda biz bunları tekrardan hesaplayıp buraya göndereceğiz. Ondan sonra artık burada şunu yapabilirim. Verileri tabloya ekleyerek ne yapacağız? Fiyat toplamını göstereceğiz diyelim. Fiyat toplamını göstereceğiz. Yani aldığımız buradaki tüm verileri hem tabloya ekleyelim hem de buradaki toplam tutarı hesaplayalım. Bunun için de yine güzel bir kod geliyor. Hemen gelelim oluşturalım. For döngüm ile arkadaşlar ne yapacağım? İlk olarak gelen satırları row üzerinden num diyerek alacağım. Ondan sonra tek tek buradaki oluşturduğum her veriyi temsil eden değişkenlerimi oluşturmam gerekiyor. Parantezimi açtım. Bunun için örneğin satış ID, virgül ürün ID, yukarıdaki verilere göre oluşturuyorum bunları. Adisyon ID var, virgül masa ID, virgül adet var, virgül ürün not var, virgül ürün adı var. Yine virgül arkadaşlar fiyatımız var. Yani buradaki kolonlara göre bunları burada oluşturdum. Bunları oluşturduktan sonra in enumerate fonksiyonumu çağırıyorum arkadaşlar. Ondan sonra parantezimi açıyorum. Burada cursor üzerinden yapmam gereken zaten fetch all diyerek verileri okumak. Ve parantezimi açtım. Şuraya geleceğim. İki noktamı da koydum. Yani sen buradaki verileri oku. Buradan gelen verileri okuduktan sonra gelen her veriyi buradaki değişkenlerle ilişkilendir demek. Ondan sonra alt satıra geleceğim ve devam edeceğim. Artık yapmam gereken self.ui.tv sipariş ödeme tablosu üzerinden ilk etapta insert row diyeceğim. Ve parantezlerim içinde gelen tüm satırları buraya göndereceğim arkadaşlar. Gelen her satırları tabii kafanıza göre göndermiyoruz. Hemen tablomuza bakıyoruz. Tablomuzun kolonlarıyla ilişkili bir şekilde göndereceğiz. Örneğin 0 ürün ID, işte pardon ürün adı, birinci adet, 2 fiyat, 3 not diyerek bu şekilde göndereceğiz. Şimdi gelelim bunları gönderelim. Yine buradan self.ui.tv sipariş ödeme tablomu seçeceğim. Ondan sonra set item diyorum artık. Parantezimi açacağım ve burada gelen row num'a göre arkadaşlar hangi satıra göndereceğim? Sıfırıncı satıra. Sıfırıncı satıra nasıl veri gönderiyoruz? Q table widget item ile arkadaşlar ben artık buraya ürün adını gönderebilirim. İlk etapta neydi? Ürün adıydı. Sıfırıncı indeks değil mi? Hemen kontrol ediyorum. Ürün adı. Buna göre sıra sıra göndereceğim. Bakın sıfırıncı indekse gelen satırdaki veriyi yani ürün adını Q table widget item ile göndermiş oldum. Ve ondan sonra bunu çoğaltacağım. Gelen her veri için bunu yapacağım. Yani 3 kaç tane olacak? İşte şuradan hemen birinci kolon, ikinci kolon, üçüncü kolon, dördüncü kolon, beşinci kolon, altıncı kolon ve yedinci kolon benim için yeterli arkadaşlar. Şimdi burada her biri için set item tamam, sıkıntı yok. Burada göndereceklerimi tek tek sırayla gönderiyorum. Örneğin şöyle bir tabloma bakacağım.
Tabloma geldiğimde adet, fiyat, not. Yani adet, fiyat, notu göndermem gerekiyor sırayla. Hemen bunları gönderelim. String olarak gönderelim. Yine bir hata olmasın. Adet yine string ile göndereceğim. Fiyat string ile göndereceğim. Burada da satış ID vardı. Yani 3. kolonda. Ondan sonra devam ediyorum. 0, 1, 2, 3 dedim. Adisyon ID, masa ID diye gidiyor arkadaşlar. Hemen bunları da dolduralım. Dördüncü kolona ne göndereceğim? Bu arada çok pardon. Üçüncü kolona ürün notunu göndereceğim. Satış ID'yi değil. Ürün notu diyeceğim arkadaşlar. 4'e satış ID'yi göndereceğim. Str satış ID diyeceğim. 5'e ne göndereceğim? Ürün ID'yi göndereceğim. Str ürün ID diyeceğim. Örneğin 6 ne 7 neydi? Masa ID ile ürün notuydu sanki. Tekrardan gelelim. Ne vardı? Masa ID vardı. Şuraya da masa ID'yi gönderelim arkadaşlar. 6'da da adisyon ID'miz var. Str adisyon ID 7'de str nokta masa ID diyeceğim. Bu şekilde tablomda ilişkili olan verilere tek tek aldığım ürünleri ne yapmış oldum? Eklemiş oldum. Tabi ürün adı nereden geldi? Bizim bunların hepsi buradaki arkadaşlar gerekli yerden gelmiş oldu. Tabi şurada masa ID'yi doğru bir şekilde vermiş olmam lazım. Tamam, hepsini kullandık. Şimdi ne yapacağız? Toplam tutarı artık hesaplayacağız. Buraya vereceğiz. Zaten kolonlarım geldiği için örneğin adet ve şey hangi kolondaydı arkadaşlar? Bakalım. Adet işte birinci kolonda. Adetle arkadaşlar ne yapacağız? Fiyatı çarpacağız. İkinci kolondaki şeyleri. Direkt bunu şu şekilde çarpabiliriz. Örneğin burada diyelim ki her ürünün adetini ve fiyatını çarp ve toplam fiyata ekle diyebiliriz. Toplam fiyata ekle. Burada da item total adında bir değişken oluşturacağım. Bu nasıl yapacak? Adet çarpı fiyatı çarpacak. Yani adetli fiyatı çarpacak. Ondan sonra bizim şuradaki değişkenimize artık bu değeri ne yapabiliriz? Verebiliriz. Total price eşittir. Daha doğrusu artı eşittir. Item total'ı vereceğim. Yani tablodaki her ürün için buradaki total değişkeni hesaplanacak ve en sonunda buraya aktarılmış olacak arkadaşlar. Ondan sonra geleceğim. Bunu bir de tabloda göstermem gerekiyor. Yani toplam tutarı LBL toplam tutarda göster. Bunu da nasıl yapacağım? Yine self.ui.lbl toplam Tutar üzerinden, tabii şunu birleştirelim. Tutar üzerinden set text diyerek buraya arkadaşlar aldığımız toplam price'ı göndereceğim. Tabii bunu yine str göndermekte fayda var. Hemen string olarak gönderelim. Herhangi eksik bir yer kaldı mı? Cursor'ümüzü kapatmayı unutmuşuz. Cursor'ü de şurada kapatalım. Cursor nokta close diyeceğim. Tabii bunları aynı satırda yapmışım arkadaşlar. Şunları bir tık daha içeri alabilirim. Bakayım, sorgundan sonra for döngümün dışına alacağım şunu. Şu şurada olacak. Bu da for döngümde olacak. Bu da for döngümde olacak tabii ki. Döngülerin çizgilerini de kaçırmayalım. Ondan sonra zaten except işlemlerinde herhangi bir hatam var mı? Yok. Şunları da kapatacağım. Bura neden hata veriyor bu arada? Bir kontrol edeyim. Error as demişiz. Except'i mi yanlış yazmışız? Yok. MySQL connector. Tamam, herhangi bir hata yok. Editör biraz geç yüklendiği için bana olmayan gereksiz hataları gösteriyor arkadaşlar. Benim de kafamı karıştırıyor. Ve buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi QTableWidget tabi import etmediğimiz için şu an burada bir hatamız var. Bunu bir import edelim. Nereden import edeceğiz? Hemen yukarı gelelim arkadaşlar. Import edeceğimiz şey yine from PyQt5 üzerinden nokta Qt widgets üzerinden arkadaşlar import diyeceğim ve QTable widgets'i import edeceğim arkadaşlar. Tabi şurada database bağlantısını kullanmış mıyım? Kullanmamışım ama aşağıda kullanacağım. Buradaki importlar da durabilir. Şimdi ne yaptık? Populated table üzerinde bizim verilerimizi artık masa arama butonuna bastığım anda, yani ürün getire bastığım anda benim database'den ilişkili ürünlerim gelecek. Tabi orada masa numarasını kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü her şey burada buna bağlı. Masa numarasını ilk etapta çalıştıralım, bir kontrol edelim bakalım doğru bir şekilde almış mıyız? Hemen Umut 123 diyeceğim. Hemen dolu olan masam, örneğin 109 liralık bir masam var. Ödeme al diyorum. Ve şu an bir hata geldi. Bakalım nerede hata yapmışız. Hemen buradan arkadaşlar connect, disconnect, btn ürün getir. Nerede hatam var bir bakayım. FRM ödemeye geleceğim. 18'de diyor hatamız var. Ne hatamız var? He, connect demiş arkadaşlar. Buraya tıklandıktan sonra connect diyeceğiz. Bunları eklemeyi unutmuşum. Buraya da aynı şekilde. Yani click edildikten sonra fonksiyon çağrılsın. Tekrardan bunu çalıştıracağım. Şifremizi girelim. Masamıza girelim. Masa 2 için ödeme al diyorum ve ödeme al ekranım geldi. Bakın burada masa ekranımda, yani masa numaramda gelmiş oluyor. Hadi ürün getire basalım. Bismillah diyelim ve hatamız var. Hemen hatamızı kontrol edelim.
Yine burada arkadaşlar connection objesini oluşturmamış mıyım? Ona bakayım. Connection tamam. Self nokta connection oluşturmuşum. 34'e bir geleceğim. Tabii bu ödemelerde olacak. Ödemelerde oluşturmamışız. Hemen ne yapacağız? Database bağlantımızı başlatmak için şuradaki şunu kopyalayacağız. FRM ödeme sayfasında şurada arkadaşlar yine ne yapacağız? Database bağlantımızı başlatmayı unutmuyoruz tabii ki. Ondan sonra bakacağım, yine bir hatamız yoktur. Database bağlantımızı başlattık. Ondan sonra main'in içinde bunu kullanabilirim. Bir daha çalıştıralım. Umut 1 2 3. Tekrardan masalara geleceğim. Masa 2 ödeme al. Masa 2 getir diyorum ve hoppala. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında bu eğitimin asıl has kısmına gelmiş ve bunu tamamlamış oluyoruz. Ve 4 tane ürün sipariş verdiğim için 4 tane ürün görüyorsunuz. Hatta bunu dolu bir masa üzerinden test edelim. Masa 3 diyeceğim. Masa 3'e bir tane sütlaç veriyorum. Bir tane sütlaçı verdim. Sipariş ver. 55 lira tutar. İşte satış saati. 55'e geldim. Ödeme al diyorum. Ödemeyi ara arkadaşlar. Bakın bir tane sütlacım burada geliyor. Ve toplam tutarı da burada görüyorsunuz. Artık nakit veya kart diyeceğim ve ödeme al butonuna bastığımda database'ime bu ödemeyi kaydetmiş olacağım. Bu işlemleri de ne yapıyoruz tabii ki? Bir sonraki dersimizde yapıyoruz. Bu arada masalardaki şu çıkış butonuna bastığımda çalışmıyor. Bunu kodlamamışız sanırım. Hemen şunu da hazır yapmışken program tam çalışsın. FRM masalara geleceğim. Şurada arkadaşlar BTN geri butonuna bir fonksiyon bağlamış mıyız? Onu kontrol edeceğim. Örneğin nerede BTN geri? Zaten BTN geri hiç fonksiyon bile atamamışız arkadaşlar. Hemen bunu yapalım. Şuradan masalara geldikten sonra nerede yapalım bunu? Şurada yapabiliriz. Self nokta UI nokta arkadaşlar BTN geri butonumuz vardı. Nokta click edildikten sonra connect ile burada self nokta örneğin yine back application ile bir tane fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyonu da hemen gelip şurada oluşturacağım. Def back application diyeceğim. Self parametremi vereceğim. Burada programdan kapatılmasını mı isteyelim yoksa bir geri sayfaya mı dönsün? Direkt back application'a basınca bir geri sayfaya dönsün hadi. Bunu da gidelim FRM girişten işte menüden kopyalayabiliriz arkadaşlar. Nerede bizim kodumuz? Şunu şuradan alalım. Programı kapatıyormuş. Olsun, programı kapatması da bizim için daha iyi olur. Sürekli menüden çıkmak zorunda kalmayız. Ve back application'ı ne yaptık? BTN geri butonumuza vermiş olduk. Hadi bunu gelin bir test edelim. Çalışıyor mu? Programı çalıştıracağım. Bu arada bir sorun gözüküyor şu an. 44. Şu 44'e geleyim arkadaşlar. Tam sorun gitti. Tekrardan terminale geleceğim. Program ne oldu? Çalıştırıldı.
Şuradan Umut 1 2 3 diyeceğim. Şuradaki geri butonuna bastığımda program kapanıyor mu artık? Kapanmıyor. Hemen bunu bir daha kontrol edeyim. FRM masalar dedim. Back application. Tamam. Back application. Butonumuzun ismi mi farklı acaba? Hemen bunu kontrol edelim. FRM masalar nerede? Masaları çağıracağım. Şu BTN çıkışmış arkadaşlar. Aynen, programı çıkış. Şunu BTN geri değil de BTN çıkış yapacağız. Ve artık fonksiyonum çalışmış olacak. Bir daha test etmemize gerek yok. Zaten buradan çalışacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ne yapıyoruz? Artık BTN ödemeye basıldığında close account yapacağız. Yani siparişleri artık kapatacağız ve programımız da bu sayede tanımlanmış olacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.